Evet, bu güzel şehirde bir öğretmen abimiz dedi ki, Şehzadeler şehri. Evet, doğrudur. Kütahya böyle bir şehir. Böyle bir şehir olduğu için burada yaşayan insanların tamamı son derecede sabırlı insanlardan oluşuyor. Bu bir şehir. Öyle olduğu için de, sabretmeyi bildiği için de, şükretmeyi bildiği için de sürekli çırak çıkarılan bir şehir. Evet, diyoruz. Kaldırın bakayım ellerinizi. Evet. Hadi Allah yardımcımız olsun.